Bugün sizlerle birlikte P K X D oynuyoruz. Bugün sizlere nasıl partiye gidilir onu göstereceğim. Evet arkadaşlar. İlk olarak telefonumuza giriyoruz arkadaşlar. Telefonumuza girdik. Sonra buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altın, altıncı sıradan birincisine tıklıyoruz, yani konfetiye. Evet. Arkadaşlar burada kendi partimizi oluşturabiliyoruz. Mesela hatta ben oluşturdum. Oluşturdum. Veya arkadaşlar onun yerine başka birinin partisine de gidebiliriz. Mesela kime gidelim? Böyle Ruth isimli bir kişinin partisine gidelim arkadaşlar. Doluymuş arkadaşlar. O zaman başka birisine gidelim. Şöyle şuna gidelim. Bu da doluymuş. Evet arkadaşlar, buna girdik. Giriyor şu an. Evet arkadaşlar, böyle evi çok değişikmiş. Hazır gelmişsin, hem parti de yapabiliriz. Parti de yap- yapalım. Az erkek var ama olsun. Burası çok değişik. Burada oturuyormuşuz. Şurada burada karakterimiz sığmıyor neredeyse. Şurada oturalım. Şurada neler oluyor bir bakalım. Pizza varmış, pizza yiyelim. Şuraya da öyle bir süs amaçlı koymuş arkadaş. Evi çok büyük değil. Benim evin aynısı arkadaşlar. Evi aynısı ama tuvalet hiçbir şey yok. Çok değişik.
Burada petçileri var. Arkadaşlar bir bunları çıkalım. Başka bir şeye girelim. Hatta arkadaşlar hazır gelmişken şöyle gezelim kaykayla. Sonra devam ederiz. Neyse bu kadar yeter. Şimdi bir partiye daha girelim. Şöyle Erva Y T'ye girelim. Evet. Evet arkadaşlar giriyor. Bu bayağı ilginç bir yermiş. Tam parti alanı gibi. Burada her şey var. Burası bildiğin hurdacı gibi dizmiş. Burası da manav olmuş. Aynı manav arkadaşlar. Galiba arkadaş manavcılık yapıyor. Çok ilginç. Şuradan yemek yiyebiliyor muyum? Alabiliyorum sanırım da nasıl oldu? Arkadan bir şey çıktı. Tuhaf. Burada tuvaleti var. İki tane tuvalet var. Hmm, güzelmiş. Televizyon var. Televizyon biraz saçma olmuş ama. Şöyle küçük de bir tane daha tuvaletimiz var. Bunun partisi güzelmiş. Hatta şöyle biriyle konuşalım. Merhaba diyelim. Kimse cevap vermiyor arkadaşlar. O zaman biz de partiden çıkalım. Ya da şöyle, o yukarıda da bir şeyler varmış. Arkadaşlar hep arkadaşımız hurdacılıkla uğraşıyor galiba. Çünkü her yeri bildiğin hurdacı gibi dizmiş. Burada ne yapıyoruz? Değişik bir şey.
Şöyle oturabiliyoruz. Bu da değişik. Balonlar falan koymuş. Bu kadar. O zaman biz de artık çıkalım. Partiden çıkalım. Ödüller de gelmiş artık. Çıkalım partiden. Beğeni de atalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Partiye nasıl gidilir onu da öğrendik. Hatta part, kendi partimizi nasıl yaparız onu da öğrendik. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.